Şurada. Tamam, okey. Yaklaşık doksan sekiz tane testi var hastamızdı. Eğer COVID'e yakalandığında bu hastalığı ağır geçirme ihtimali olan hastalık grubundandı. Ama iki yılda kendine dikkat ettiği için
doksan sekiz kere test oldum.
E, niye bu kadar olma ihtiyacı duydunuz peki?
Kova var bende, kronik kova var, kalp sistem var. Bağırsaklarımda problem olduğu için şey yaptım, korktuğuma gittim. Şey, korkup korkup yani korktuğuma gittim teste. Mesela bir günde hem Çorum'a verdim, hem Merzifon'a verdim, hem Samsun'a verdim. Bir günde üç test.
Ayağı falan.
Hastanede ya amca sen gelip burada kapacağım bu hastalığı. Sen de bir şeye böyle kork, ikide bir geliyorsun dedim, kova korkuyorum. Mesela evime çocuklar, torunlarımı koymadım. Çocuklarımı koymadım, kimseyle yanaşmadım. İş yerimde dahi ofisime kimseyi kabul etmedim. Ee, yanımdaki çalışan işçiden çayını bile içmedim. Yengemden başka başkasının ne yemeğini ne çayını içtim. Beş tane vurdum. İki Çin, üç Alman.
Alman.
Bir efendim ondan sonra ee, şey zatüre, bir de grip aşısı vurdum. Yedi tane. Bir de Şevket Hoca'nın dediklerini uyguladım. Sağ olsun o da benimle ilgilendi. Çok, çok iyi bir hocam. Allah razı olsun, gelip gidiyorum devamlı ona. Her hafta ona da kontrole geliyorum. Beni bu iki, ben sigara iki sene oldu bırakalı bu. Kova şey çıktı hastalık. Bende panik atak vardı zaten. Şimdi bu, bu korona benim psikolojimi bozdu. İki, iki tane de psikiyatrik doktora gittim. Psikiyatrik haplar alıyorum. Mesela birine hafif böyle oluyor ki maske veyahut da bir şey bir yere dokunduğum zaman elimi günde bilmem on sefer yıkıyorum. Kolonya alıyorum. Devamlı kolonya elimde geziyor. Mesela hastaneye geliyorum. Belki yirmi sefer dezenfekte yapıyorum. Böyle psikolojik olarak bana bu şey oldu. Bir ayda dört olduğum da oldu. Altı olduğum da oldu. Mesela dört Merzifon'da oluyorsam iki medikal, burada Medikal Park'ta oldum. Çorum'a gidiyorum. Ankara'da oldum.
Gittiğin her yerde test al.
Her yerde gidiyorum mesela. Bazen huylanıyorum. Üç, üç günde bir, dört gün oluyor. Merzifon yapmasa geliyorum. Burada Medikal Park'ta paralı yaptırıyorum. Oldum. Çok şükür bu zamana kadar yakalanmadım. İnşallah bundan sonra da yine elimden geldiği kadar şey yapacağım, yakalanmam.
e, kronik akciğer hastalığı olduğu için yakın takip ettiğimiz bir hasta ve eğer COVID'e yakalandığında e, risk altında olduğu için aşılarını tamamlamış ve yakın takibimizde.
Her hafta geliyorum.
E, evet, kronik akciğer hastalığı olduğu için e, öksürdüğünde ve öksürük karakteri değiştiğinde teste gidiyor ve te, e, her gittiğinde de test yaptırıyor. Neyse ki hepsi negatif. Hem kendini korumuş hem maske, mesafe, e, Dikkat etmiş hem de aşılarını e, olmuş bir hastamız ve pandemi e, Kaşif için bitti sayılır. Covid'e yakalandığında e, çok ağır geçireceğini düşündüğü için bu hastalığın anksiyetesini ve bu salgında anksiyetesini ve paniğini yaşayan bir hastamız. E, KOAH olduğu için öksürük ve nefes darlığı olduğunda koşa koşa gidip e, Covid olup olmadığının testini yaptıran bir hastamız. Yaklaşık doksan sekiz test yapmış ve ben ilk defa e, binlerce hasta gördüm ama bu kadar çok test yaptıran ve bu kadar çok bu hastalığın anksiyetesini yaşayan çok az insan gördüm ve bu belki de e, bu kadar çok test yaptıran tek hastamız. Pandeminin ilk başladığı zamandan e, iki bin yirmiden itibaren yaklaşık doksan sekiz tane e, P C R testi vermiş. Hiç Covid'e yakalanmamış. E, aşılarını tamamladığı için de e, kendini güvende hisseden e, bir hastamız.